Oha bebek Sonic köpek olmuşsun. Kedi çocuk sen de köpek çocuk olmuşsun. <laughs>
<laughs> Ulan kedi çocuk. Oh, siz kendinize bakın. Enes amca sen kendine bak.
Ne olmuş bana? Aa, ben de köpek olmuşum ya. Ulan herkes köpek olmuş.
Evet evet. Hadi Enes amca şu bloku kır.
Evet, adalar gelecek. Ben bu şeyi biliyorum, videoyu.
Evet Enes amca hadi köpek olduk bu sefer. Galiba köpek güçlerimiz de var.
Bakayım. Oha, harbiden köpek güçlerimiz de var. Tamam, kırıyorum. Kırdım. Hop, tamamdır. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum.
Enes amca yine büyük ihtimalle adalarımız gelecek.
Aynen, bakalım adalar gelmiş mi? Aa, buraya bir tane adamız gelmiş. Yaşasın. Burada bir tane. Aha, şurada bir tane daha adamız var. Süper. Kedi çocuk, ben şuradaki adayı almak istiyorum.
Ben şunu alayım.
Tamam, ben de o zaman şunu alayım. Ben ortada olmak istiyorum. İkinizi de görmek istiyorum.
Tamam hadi let's go.
Aa, 4 tane ada var. Tamam o zaman. Ben buradakini alıyorum. Yan yana alalım. Kedi çocuk da şunu alsın. Aa, bebek Sonic de şunu alsın.
Tamam hadi let's go.
Hadi bakalım, herkes adasının önüne geçsin, ışınlayacak. Geldik işte adalarımıza. Bebek Sonic kurt, kedi çocuk kurt, kurt çocuk. <laughs> Ben de kurt Enes oldum ya. Tamam, hadi bakalım herkes başlasın. Kendisine ada oluştur, pardon ev oluştursun. Çünkü efsanevi yumurtalarımız var. O yumurtaları korumamız gerek. Bebek Sonic, senin yumurta nerede?
Benim bu kenarda.
Tamam, benimki nerede? Benimkine bakayım. Benimki nerede ya? Ha, burada burada, tamam, arkadaymış arkadaşlar.
Benimki de burada. Hadi onları koruyalım.
Evet, onları korumamız gerek. Şuraya bir tane daha çekelim. Şimdi asıl madene başlayalım. İnşallah buna demir ve kömür bulurum. Geçen videoda buna benzer bir tane video daha çekmiştik arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz bu videodan sonra onu da izleyin. Çok eğlenceli video bunlar bu arada. Yani çekirdeğinizi, kolanızı, ne bileyim abur cuburunuzu, ne bileyim çikolatanızı ya da böyle besin, protein, böyle protein kaynağı eşyalarınızı alın. Bu videoları izleyin. Çünkü bu videolar eğlenceli oluyor. İsterseniz buraları geçebilirsiniz. Burada maden yapıyoruz. Bir şey yapmıyoruz.
Enes amca bir şey söyleyeceğim. Bende maden yok galiba.
Bende de yok çocuklar. Galiba bu sefer madenimiz yok. Tamam, olsun olmasın, sıkıntı yok. Hemen bir dakika bekleyin. Yukarı çıkalım. Hemen şu yumurtalarımızı koruyalım. Ondan sonra ortaya blok gelmesini bekleyeceğiz büyük ihtimalle. Şu yumurtayı ben bir koruyayım. Şimdi şöyle şuralarını koruyalım. Şöyle, evet, kimse yumurtamıza zarar vermesin. Çünkü bu önemli. Bunu korumazsak oyundan direkt yani elenme tarzında bir şey olur yani. Bunu korumamız çok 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 önemli. Kurt olmamıza rağmen büyük ihtimalle kurt gibi bir şey çıkar. Ya da normal insan da çıkabilir, bilmiyorum. Belki insanı kurta dönüştürürüz. Öyle bir şeyler olursa çok havalı olur. Neyse, şunları da kır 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 kır. Tamam, bu kadar yeterli olur büyük ihtimalle. Ama ortaya da doğru gitmemiz gerek. Belki ortada da vardır hazine. Şunları şöyle kapattım. Tamam bakalım. Hop, böyle zıplayabiliyoruz. Süper. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok yumurtamızda. Mükemmel derecede korunuyor. Hemen birazcık daha blok kırayım. Onlarla birlikte de ortaya gidelim. Çocuklar siz ne yaptınız?
Ben de Enes amca Aynı şekilde blok kırıyorum ve etrafını kapatıyorum. Ben yapıyorum ya bir şey ne?
Bebek Sonic bir şeyler yapıyor ama söylemiyor. Tamam 30 tane oldu bloğum neredeyse, güzel oldu. Kedi çocuğa bak, ortaya gitmiş kedi çocuk.
<laughs> Ortadaki bloğu kırdı. Ay ay ay, ne oluyor be?
Ha? Ne yaptın kedi çocuk?
Bilmem Enes amca, çabuk bu tarafa doğru gel.
Tamam bir dakika geliyorum. Ulan kedi çocuk, elin ayağın dikkatli düzgün dur. Aa, maden adası. Vay be. Kedi çocuk istediğine git istersen. Tamam ben de diğer taraftakine gideyim. Madenleri alalım. Madenleri kes. Aa, dibimde maden adası var. Ben direkt buna gidiyorum. <laughs> Bu çok iyi. Hemen hemen alalım. Koş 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 koş. Oy çok güzel. Tamam şu bak.
Arkadaşlar durun, ben de alacağım madem. Bana da lazım ya.
Hadi hadi. İlk kim kaparsa onundur. Şöyle alalım bütün madenleri. Oy çok güzel be. İşte bunu bekliyordum. Madensiz biz ne yapardık gelişmeyip? Ya gelir çocuklar bana dadanırsa, beni öldürürse vallahi Allah korusun. Çalışma masası yapalım. Şunları oduna çevirelim. Güzel. Çok iyi, çok iyi. İşte böyle bir ilerleme istiyordum. Çok güzel oldu. Birazdan bebek Sonic'e ve kedi çocuğa dadanma vakti. Bakalım neler yapıyorlarmış. Şimdi şu çubuktan yaptık. Çubuğa ihtiyacımız yok. Birazcık daha demir kırmamız gerek. Bir tane kömür ve bunları çalıştır. Süper. Kedi çocuk sen bu arada nereye geldin?
Enes amca sakın gelme. Gelme. Gelme dedi sana.
Of ya arkadaşlar, kedi çocuk gerime. Ay ay ay. Kedi çocuk buradaymış arkadaşlar.
Uzak dur oğlum.
Ya kedi çocuk ya. Of bir dakika. Kedi çocuk uzak dur, seni yoksa öldürürüm.
<laughs> Yumurtana zarar vermeye geldim. Şimdi yumurtana zarar vereyim de gör.
Aha, vermene izin vermem ki. Al sana, al sana. İşte bu kadar. Ah, ah, kaçtım valla. Ha, gelemezsin.
Eyvah kaçın.
<laughs> Anca öyle kaçarsın, yürü. <laughs> Öyle kaçarsın. <laughs>
Ulan kedi çocuk ya nasıl da kaçtı. Bana gelme sakın, seni öldürürüm.
<laughs> Bebek Sonic'e şimdi dadanır. Dur dur ben birazcık şöyle demir maden yapayım da ondan sonra bakalım kim kime dadanıyor. Ben şimdi var ya sizi nasıl öldüreceğim. Arkadaşlar siz bu arada kimi tutuyorsunuz? Yorumlarda yazın. Ya beni tutan yani ya beni tutun ya da kedi çocuğu tutun. Bebek Sonic noob noob.
Sensin lan öp arkadaşlar, gücünüzü gösterin hadi bakalım.
Oy, bakalım göreceğiz. Şunları şöyle yapalım. Güzel. 4 tane ayrımımız oldu. Şimdi bittiniz siz. Geliyorum size. Kim var orada? Ha, kedi çocuğu gördüm.
Enes amca bir dakika gelme, ben biraz maden kasayım.
Oldu kedi çocuk, aynen izin veririm. Gel de bak ben seni ne yapıyorum. Şunu şöyle kır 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 kır. Oy ne kadar güzeller, ne kadar güzeller bu elmaslar. Oy ulan var ya bu elmaslar. Ha, aa, ne oluyor lan burada? Beşin kaybol lan.
Enes amca selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin? Ana! <laughs> Ben geldim buraya. <laughs>
Ulan kedi çocuk. Ulan kedi çocuk. Tamamdır bir dakika. Şimdi kedi çocuğa taktik yapmam gerek büyük ihtimalle. Gel bakalım kedi çocuk, ne yapıyorsun orada? Çık oradan çık. Ben seni görüyorum ki sen buradasın. Burada olduğuna yemin bile edebilirim. Bakayım burada mısın? Aa işte burada. Gel bakalım buraya.
Aa, Enes amca Aa!
İşte bu kadar. Elmas kılıç yaptım bunları öldürmek için. Arkadaşlar bana dadanmasınlar diye. Bence çok iyi bir fikir. Elmas kılıç yapmak kadar mantıklı bir fikir görmedim ben. <laughs> Siz bana böyle dadanın dadanın. Ben şimdi birazdan hepinizi yok edince göreceksiniz.
Aa, Enes amca ittifak olalım mı biraz?
Ne oldu? Az önce bana dadanı... Gel bakayım buraya kedi çocuk.
Hayır kırarım, sakın gelme.
Tamam yapma, sakin ol. Çık oradan kedi çocuk, sakin ol. Oradan çık. Ya, lütfen zarar verme.
Ha, geçin bakalım şuradan, yoksa bu yumurtayı kırarım dedi.
Oh, al sana, al sana. O yumurtayı sana kırdırmam. Al bakalım sana, al bakalım sana. Nereye kaçtı? Gel bakalım buraya. Al sana.
Ay, ay.
<laughs> Kırdırmam dedim sana o yumurtayı. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Herkes bize Aha kedi çocuk gördüm. Herkes bize saldırıyor. Durun. Ben şimdi onlara güzel bir taktik yapacağım. Kedi çocuk bakayım geliyor mu? Yok gelmiyor. Aha geliyor. Gel gel, ben sana şimdi günü. Bebek onu öldür.
Hayda bakalım. Enes amca geldim bakalım. Hoppa ona ona ne? Ana.
<laughs>
Şimdi gidip şöyle yumurtasını kırayım Enes amca, değil mi? Hayır lütfen.
Bebek helal olsun lan sana. Hemen şunu yapalım. Tamam şimdi güzel olduk. Hemen şuradan şöyle bir tane şundan yapayım. Hop, kalkanımız da hazır olsun arkadaşlar. Şimdi savaş zamanı. Geliyorum oğlum size. Bittiniz. Bir dakika şunları şöyle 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 şöyle. Ay bloğum çok yokmuş ya. Gitsem mi gitmesem mi? Kararsız kaldım arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi daha güzel bir setle gideceğim oraya. Bunların hepsini öldüreceğim. Bakalım ortaya da bir şeyler gelirse bunları kapmak için herhalde savaşıyor. Vay çakallar, şimdi anladım. Kır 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 kır, şunları da kır. Çok az kaldı. Tamam oğlum, siz şimdi bittiniz.
Aha ortaya bir şeyler geldi. Dur bakayım kırayım.
Hayır. Ne geldi yine ortaya? Aa gördüm. Mob spawn'ı.
Kırdım.
Aha ne oldu? Eyvah ne geldi? Bir dakika bana gelmedi. Bittiniz oğlum siz. Bir dakika şu pantolonu da yap yap yap. Tamam pantolonum da hazır. Şimdi bittiniz oğlum. Gelin buraya gelin. Sizi şimdi öldüreceğim. Koş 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 koş.
Bana geldi. Keçi geldi bana.
Oha! O keçi benim. O keçi benim. Hayır. Gel bakayım şuraya. Al bakalım sana.
Ha, Enes amca dur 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 lütfen. Enes amca dur dur lan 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 vurma Enes amca ya. Ay ay aa.
Ha, tamamdır. Ay bu ne? Vay be, şunu ben alsam iyi olur. Çok havalı bir şeye benziyor. Hemen adama kaçırayım şunu. Kaçır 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 kaçır. İnek pardon domuz çıktı. Buna var ya bir şeyler. Aa inek de gelmiş. Yes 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 yes. Koş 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 koş. Hem de iki tane inek. Oy. Hemen şunları şu aşağı saklamam gerek. Çocuklar gelir görürse. Bununla şimdi birlikte çocuğumu doğurabileceğim. Yes. İşte istediğim de buydu. Tamamdır. Çocuğumuzu da doğurabileceğiz artık. Süper oldu.
Of bana ne geldi ya? Bana çok saçma bir şey geldi.
<laughs> Çocuklar gel.
Ulan dur, bana köpek kurt geldi. Bana da kedi geliyor. Gel bakalım şuna.
<laughs> Bunlar birbirini öldürüyor. Tamam. Ben şimdi bir tane hemen kova yapacağım ve ineği sağacağım. Ondan sonrasında ise bir tane yavrumu doğuracağım. Tamamdır, sütümü aldım. Yavruyu doğurma zamanı.
Enes amca selamun aleyküm. Nasılsın?
Gel buraya gel bebek sonic. Seni güzel bir döveyim, pataklayayım. Şunları da kırayım da bebek sonic gelemesin.
Ağacın yanında oğlum pışık yani kaçık.
<laughs> <laughs> Hadi gelsene bebek Sonic. Allah aşkına gelsene. Al bakayım sana. Hop hop. Gel bakayım buraya bebek Sonic. Yo yemem yemem. Hayır hayır hayır. Hop. Tamamdır, kalkanımız hazır. Hop hop, böyle bir tane daha vurduk bebek Sonic'e. Hop gel bebek Sonic, gel gel. Hop sana bir tane daha. Oh.
Ana! Baba ne oluyor?
<laughs> Yes. Tamamdır, şimdi hayvan yavrumu doğurabilirim. Bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir şey gelir. Lütfen güzel bir şey gelsin. İşte geldi yavrum. Ay bu ne? Benim gibi kurt bu da. <laughs> Şimdi buna bir dakika, bu burada kalsın. Çünkü şu anlık burada kalması daha güvenli. Başka hiçbir yer alamam bu yavruyu. Şu an burası güzel. Çok tatlı ama ya. Çok güzelmiş, tamam. Maşallah. Şimdi buraya ona güzel bir ev yapmam gerekiyor. Ya ikiniz niye geliyorsunuz?
Enes amca gel bunu al sana. Ana hoyda bine. Hoppa abo.
<laughs> Ulan bebek Sonic yine düştü. Kedi çocuk. Kedi <gasps> çocuk, elmas set ne ara yaptın sen? Hop hop. Ha, gel bakayım buraya. Al bakalım sana. Ha, ha, şey çalmaya gelmiş. Kedi çocuğa bak. Gel buraya gel.
<laughs> Çaldım bebeğim. Gel bakalım gel bakalım. Al sana. Eyvah eyvah eyvah. Sütü çalamayacağım sütü. Ulan sütü bana ver. Sütü bana ver. Enes amca sütü tut şunu tut şunu tut.
Heh, helal bebek Sonic. Helal olsun. Tam vurma. Helal olsun. Gel sana bir tane süt vereceğim. O benden çaldı. Sen izni istiyor musun?
Of ya. Enes amca tabii işini istiyorum. Bu nasıl şunu?
O zaman tamam. Gel bakalım, burada inekten sağabilirsin. Var mı kovan? Aa, tamam, teşekkürler bebek Sonic. Kovan varsa hemen alabilirsin bu arada. Çünkü kedi çocuk gelecek ve tekrardan yapmak isteyecek.
Şey. Hı, aydın bakalım benim yavru deşine.
Tamam. Hadi bakalım. Burada sütü sağmak isteyen bana 5 tane elmas getirmeli.
Hı, tamam la getiririm Enes amca. Dur bekle, bende şey var ama ilk önce bekle.
Tamam bekliyorum, söyle bakalım ne var?
Dur. 5 elmas 1 2 3 4 3 tane var.
Hayır. Ho, yemem bunu. Ho, hayır. Ho, ho, ho. Gel bakalım buraya kedi çocuk. Al sana, al sana, al sana.
Aa, şeyim kırıldı. Kılıcım kırıldı. Aa!
İşte böyle geberirsin. Şadi çakal seni. <gasps> İneğimin birisini öldürmüş. Ulan var ya kedi çocuk. Arkadaşlar burayı daha fazla koruma almam gerek. Üzgünüm. Tamam. Kedi çocuk hiç alamaz. Rüyasında görür. Ona o canlıyı doğdurma yok.
Benimki doğdu ya. Çok tatlı oldu ya.
Dur bekleyin, seninkine geleceğim, çok merak ettim. Dur bakalım. Şurada şöyle kendime bir tane de hemen bir bot yapalım. Tamamdır. Botumuz da hazır. Bir tane kaskımız kaldı. Kaskımızı hemen şurada kıralım. Hemen yapalım. Ulan var ya bebek Sonic, seninki nasıl oldu acaba? Aynı sana mı benziyor? Çok merak ettim. Şunu da kır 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 bakalım. Şunu da yaptık. 4 oldu. Kaç tane lazım ya? 5 tane mi lazım? Aynen 5 tane lazım. Geliyorum bebek Sonic, geliyorum. Senin yavrun nerede?
Enes amca gel göstereyim gel ya. Çok tatlı oldu ya. Ona ya ben bunu yerim ya.
<laughs> Dur geldim bebek Sonic. Hadi gidelim.
Enes amca yukarıda blok var senin.
Aa, o ne be? İlk defa gördüm. Dur bakayım bebek Sonic, sağ ol. Aa, Ender Pearl ve yemek şeyleri çıktı.
Ana bana da versene ne?
Sana al bir tane bebek Sonic. Şundan vereyim. Sonra bir tane bundan vereyim. Hepsini yaparsın.
Yaşasın.
Ya <laughs> rica ederim. Hadi gel bebek Sonic. Şu kedi çocuğu gebertelim. Ne dersin?
Anam! Enes amca hadi gidelim. Çabuk. Ben bu döveceğim ben bu kaç çocuğu.
Aynen. Etrafta bir yerde saklanıyor büyük ihtimalle. Ben burada tutuyorum bebek Sonic, sen git gel. Bu yoldan gelmedi.
Tamam ben onun yumurtasını kırmaya gidiyorum o zaman.
Koş bebek Sonic, onun yumurtasına. O he, o taraf.
Gidiyorum. Haydi bu ne? Bakalım ne o ne? Oba!
<laughs> Ulan kedi şey bebek Sonic ya. Dur bakayım kedi çocuk nerede? Ulan kedi çocuk var ya, şu büyük ağacın üstünde değilse ben de Enes Arslan değilim. Şu an gidemem ya. Yo yo, çok korktum. Yavruma zarar verirse benim önemli olan onu korumam. Ona zarar veremez bence. O kadar alçak bir insan değildir bence kedi çocuk. Ben ona bir tane kapı yapayım. Çok tatlı. Burada yatsın uyusun o. Şurayı şöyle kapat. Ay çok tatlı oldu evimizde ya. Birazcık kötü oldu ama olsun. Harabe gibi olsun. Oldu oldu olsun. Böyle olsun. Bakalım. Aa, önden güzel gözüküyor. Şuraları düzeltirsem güzel gözükecek önden. Şuraları şöyle yapalım. Çok tatlı oldu ya. Ben çok beğendim evi. Siz arkadaşlar beğendiniz mi? Bence çok tatlı oldu. O oğluşum ne yapıyorsun? Aha, orada. <laughs> Onun yanına bir de bunları... Lan ne oluyor? Kedi çocuk gelmiş. Kedi çocuk gel bakalım buraya.
Haydi bre. Huyda.
<laughs> Ne yapıyor? Bebek Sonic. Sen neden onu yaptın Bebek Sonic? Oh, gel buraya kedi çocuk, kaçamazsın beni. Al sana. Gel buraya gel. Kaçamazsın dedim benden. Gel bakayım buraya. Hop koş koş koş.
Aha of ya. Enes amca şöyle çocuk ne kadar tatlıymış ya.
<laughs> Çok sağ ol Bebek Sonic. Seninki nerede? Seninkini göster.
Benimki başa benimkini kalı çocuk adama sıkıntı yok.
Tamam tamam. Ay! Of ya düştüm. Aa! Bu ne? Bir tane daha sandık gelmiş arkadaşlar bana. Bu çocuklara da geliyordu bu sandıklar he. Dikkat etmek gerek. Regeneration vermiş. Güzel. Bunları nereye saklasam ya? Bunları bir yere saklasam iyi olur. Çocuklar gelip almasın bunu. Şuraya koyayım oğlumun yanına. O gelirse bir şeyler yapar. Millete vurur.
İşte benim yavrunu kıranım. Benim yavrumu bebek Sonic kırmış Enes amca ya.
Ulan bebek Sonic yavrudan ne istedin ya? Yazık günah. Neden öyle bir şey yaptın?
Enes amca o yumurtası.
He tamam, buradaymış, bendeymiş.
Enes amca lütfen beni. O benim yavrum lütfen vurmayın ne olur.
Ya yazık bebek Sonic ya. Bir daha yapacak mısın kötülük?
Yemin ederim yapmayacağım, vurma bebek Sonic.
Tamam o zaman be kedi çocuk. Ben affediyorum seni.
Ben etmiyorum. Bana bir sürü elmas versin 10 tane.
<laughs> 10 tane elmasın var mı?
Bu kadar var. Sonra kırayım getireyim lütfen. Tamam Enes amca o zaman ve.
Tamam al bakalım. Bebek Sonic senin burun uzun gibi ya biraz.
Ha ne olmuş ki?
<laughs> Al kedi çocuk. Buyur yumurtanı, senin olsun. Git onunla yavrunu yap.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ama şu bebek Sonic bana biraz çakallık yaptı. Vahaha. Ulan çakal Enes amca bu görüyorsun mu?
Durun arkadaşlar, yapmayın. İttifak yapalım. Yavrularımıza zarar vermeyin. Çocuklar durun. Durun durun dedim size. Be kedi çocuk niye durmuyorsun?
Enes amca tamam tamam tamam. Aa, ay lütfen.
Of ya, bunlardan bir şey olmaz ya. Ben buraya en iyisi bariyer çekeyim. Çünkü bunlar durmayacak gibi. Ben buraya...
Enes amca, bir dakika vurma vurma vurma.
Ne? Ne oldu?
Ben senin yavruna bir şey yapmayacağım yeminle. Benimkini de koyacağım.
Ne yapacaksın? Koy bakayım seninkini. Koy bakalım. Aa tamam.
Evet bizimkiyle arkadaş olsun.
Lan benim yavrum nasıl çıktı? Ay oğlum dur. Gel bakalım şöyle. Çabuk gel gel gel. Oh tamam tuttum. Tamamdır.
Tamam Enes amca oldu. Şimdi bebek Sonic'ine gidelim bakak.
Hadi gidelim bakalım. Tamam seninki burada dursun, sorun yok. Bebek Sonic seninkini kırmasın. Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Ne oluyor arkadaşlar? Gelmeyin lan. Ne için geliyorsun lan?
Gel gel yavruna bakacağız. Yemin ederim zarara gelmedik, yemin ederim.
Tamam gelin bakın ama bir şey yapan olursa onu direkt öldürürüm.
Tamam beni öldürebilirsin, hiç sorun yok. Ben çok merak ettim. Lan bu ne?
Benim yavrum.
<laughs> Daha iyisi olmuş bu Bebek Sonic.
Sana da mı daha iyi şey? Ne kadar güzel yavrum, düzgün konuş.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Pardon biraz komik olmuş. Sen kendine bak, sen kendi yavruna bak. Daha senin yavrun yok. Ama oğlum diyor oğlum beni yeme.
<laughs>
Dur dur. <laughs> Ulan lan atıyordum. Atma ne oğlum bana beni ye. Yapmayın lan.
Çocuklar o tatlı birisi, ona öyle davranma Bebek Sonic. Yermen ne demek ya?
Sen yani iyi bir işi zaten. Aa, yavrum dur oğlum yeme.
<laughs> Tamam tamam. Neyse ve çocuklar bu videonun burada sonuna geliyorum ben. Siz yavrularınızı büyütün, ben de büyüteceğim. Kedi çocuk sen de yumurtanı getirdin zaten. Onu da çıkartmayı unutma. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bunun devamını istiyorsanız yanındaki videoya lütfen tıklayın ve like atın. Bir de biraz hastayım, kusura bakmayın eğer böyle sesim kötü geliyorsa. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.